Sırayla gidelim. İçteki mutlak değer eksi iki ya da artı iki olabilir. Yazalım. Mutlak değer içerisinde mutlak değer a eksi iki eksi üç. Mutlak değeri kapattık. Eksi bir eşittir. Eksi iki olacak. Aynısını bir daha yazıyoruz. A eksi iki eksi üç kapattık. Eksi bir eşittir. Artı iki olacak. Bunu diğer tarafa attığımız zaman buradaki mutlak değer içinde mutlak değer a eksi iki eksi üç kapattık eşittir. Eksi bir olacak. Şimdi burada mutlak değer sonuç itibariyle bir negatif sayıya eşit oldu. En az sıfır olacağı için imkansızdır. Buradan boş küme gelir. Diğerinden devam edelim. Eksi biri diğer tarafa attık. Artı üç oldu. Eşittir artı üç diyoruz. Eğer bir mutlak değer pozitif sayıya eşitse mutlak değerin içindeki ifade bunun hem artılısına hem de eksilisine eşit olabilir. Dolayısıyla yazıyoruz. Mutlak değer içerisinde a eksi iki eksi üç eşittir üç olabilir. Mutlak değer içinde a eksi iki eksi üç eşittir eksi üç olabilir. Bunu diğer tarafa attık. Buradan mutlak değer a eksi iki eşittir altı oldu. İç taraf altıya veya eksi altıya eşit olabilir. A eksi iki eşittir altı. A eksi iki eşittir eksi altı oldu. Buradan her iki taraftan eksi üçler giderse diğer tarafta sıfır olur. A eksi iki değeri buradan sıfır çıkar. Artı eksisi fark etmez zaten. Dolayısıyla A değeri buradan iki bulunur. Buradan A değerimiz eksi dört olur. Buradan da A değerimiz sekiz olarak bulunur. sekiz, on, dört çıktı altı. Sonuç altıdır.